Oh, sonra sabah olmuş ya. Ha? O avokado, nasılsın, iyi misin?
İyiyim Allah'a şükür. Sen karpuz?
Ben iyiyim avokado. Uzun zaman aradan sonra nasıl geldin bakalım, anlat.
Uzun zaman aradan sonra nasıl geldim? Yani bunu söylemek biraz saçma olur. Geldim işte.
İyi o zaman. Şş, avokado.
Ne?
5'e kadar bir saysana.
Niye?
Bir say say.
Niye sayayım?
La oğlum bir say.
1, 2, 3, 4, 5.
Oo, hadi bakalım. Çok iyi gidiyorsun. Şarkı biliyorsun. H, H nasıl yapalım? Vıçke, vıçke nasıl yapalım? Mekanın sahibi karpuz geldi. Bebeleri pistten alalım, alalım. He?
O şarkıyı sen salladın değil mi?
Ne alakası var ya?
Salladın. Çünkü hey hey vıçke vıçke şarkısı doğru ama mekanın sahibi karpuz geldi yalan oldu.
Lan oğlum. O şarkıyı ben çıkardım lan.
Aynen kesin. Cover yaptın.
Oğlum. Bak beni değerlendirme.
Değerlendirirsem ne olur lan? Ben bir avokadoyum.
Avokadosun lan. E ne yapacaksın?
Al çekirdeğim.
Ah! Ne yapıyorsun lan?
Suratına benim çekirdeğimi attım. Daha ne?
Adama bak ya. Adam benim suratına kendi çekirdeğini atıyor. Avokado.
Ne?
Benim arkadaşlarımla oynadığım bir tane bir oyun var.
Ney?
Gözlerini kapat be.
Niye gözlerimi kapatıyorum?
Ya bir kapat hadi.
Peki neden kapatıyorum?
Oğlum bak kapat. Vallahi şimdi senin tamamen böyle soyarım, herkese rezil ederim ha. Avokado musun? Tam avokado musun?
Avokado.
Tam avokado.
Avokado.
Tam avokado.
Avokado.
Heh, aman be. Ne halin varsa gör. Tam gözlerini kapat işte.
Bak eğer bu işin içinde bir tam avokadoluk çıkarsa seni yemin ediyorum gebertirim. Tamam mı?
Tamam lan hadi.
Kapatıyorum gözlerimi.
Kapat!
Öf. Ulan gerizekalısı.
Aç.
Ha?
Hadi. Oh.